Merhaba çocuklar. Bugün birlikte çok güzel bir fen doğa deneyi yapacağız. Bu deneyde kendimize maddeler yüzer mi batar mı diye soracağız. Çünkü koca koca gemiler su yüzeyinde giderken küçücük taşlar denize attığımızda denizin dibine batabiliyor. Demek ki maddelerin büyük ya da küçük olmasının yüzmesi ve batmasıyla bir ilgisi yok. Ben kendime iki tane madde belirledim. Bir demir kaşık ve bir portakal. Portakalımı, bir bütün portakalımı ikiye böldüm ve bir tanesinin içini aldım. Peki bu aldığım için ne yaptım? Afiyetle yedim. Çünkü portakal C vitamini kaynağıdır ve sizden de deneyi yaparken mutlaka içini yemenizi istiyorum. Şimdi aldığım demir kaşığımı önümdeki havuzun içine atıyorum. Bakın battı. Şimdi portakal kabuğumu atıyorum. Bakın yüzmeye devam ediyor. Şimdi asıl sorumuza gelelim. Peki demir kaşığımı alıp portakal kabuğumun içine koyarsam ne olur? İşte bu sorunun cevabını sizden bekliyorum. Cevaplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.